Gitme benden uzaklara, düşürürler tuzaklara. Adını yazdım yollara, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Eski resimlere baktım, daldım bir cigara yaktım. Eski resimlere baktım, daldım bir cigara yaktım. Resmine bir mermi çaktım, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. Resmine bir mermi çaktım, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme, gelmezsen gelme. <clears throat> Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elde yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Bize cefa ediyorlar, bilmem nedendir. Benim korkum senden değil, kaderimdendir. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Allah bizi hayat boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.